İki Çatlak Bir Arada'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz.
İki çatlak bir aradaya hoş geldiniz.
Bugün Meltem'in hastalıktan dolayı pek sesi yok.
<clears throat> Olduğunca
Videoda birazcık geç yüklenecek arkadaşlar bu sebepten. O yüzden kusura bakmayın diyoruz. Hemen oyunumuzu anlatmaya geçiyoruz.
denge oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar oyunumuz çok basit. Denge oyunu. Şu görmüş olduğunuz tırtıkların üzerine şu görmüş olduğunuz parçaları koyacağız. Kim dengeyi bozar da yıkarsa ona ceza, kazanana da ödül veriyoruz. Ne veriyoruz?
Ceza nesi?
iki yüz T L.
Ceza ne?
Ceza o işte. Ka- kaybeden, kaybeden para ödüyor.
Ödül ceza dedin ne?
Kazanan kazanıyor. Hem cezalı hem ödüllü.
He. He.
Bir arkadaş sormuştu neden cezalı diyorsunuz ya da ödüllü diyorsunuz diye. E, kaybedene ceza, kazanana ödül. Şimdi çık işin içinden.
Tamam.
O halde
İkinize aynı modellerden birer tane veriyorum.
tamam, lafı çok uzatmayalım.
<clears throat> Bende ses yok zaten.
Evet. Güzel. Parçalar güzel arkadaşlar. Bunlarla böyle Tetris oynanır.
<laughs>
Şöyle şunu şuraya koysam.
Şimdi ikimize de aynı parçalardan birer tane veriyorum.
İlk sırayı tamamladım.
Heh. Herkes parçasına göre takılacak. Evet.
Peki tamam. Hadi bakalım başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Kazandım.
Ben şöyle en basitinden
Gitmeyiz herhalde. <laughs> İlkinden korktum ya. Evet. Başarılı. Şu araya şöyle yekten sokabilirsem. Ki soktum. Buyurun. Hmm. Bak çok sistematik. Gel. Şu an çok dengeli gidiyoruz ama sanki bir yıkılacakmış havası var. Arkaya doğru yıkılacakmış havası var.
o tarafa doğru gidiyor gibi izlenim verdi bana.
Bu tarafa doğru gitmesin. O tarafa doğru. Bu tarafa doğru gitsin. Tamam. İyi, iyi. Beş parçam kaldı. Oo.
Dört parçam kaldı.
<laughs> Karpuza benziyor.
Bunu da böyle durur mu ki?
Durmaz ha. Şimdi sen nereye koyacağım mesela?
Bu durmaz.
Üstüne koyman lazım.
Bu durmaz ki.
Durmaz. Şuraya koyabilirsin anca sivri yerine. Onu da düşündük.
Tamam, gitti.
İşte bu be. Arkadaşlar bir sıfır. Devam. İkinci etap başlıyor.
Başlasın.
Oo.
Ne bu böyle? Durmuyor.
Koyamadın mı? Yapacak bir şey yok. Koydum. Tamam. Çok kötü bir tercih oldu galiba.
Yani.
Heh.
Enteresan.
Oo, sen de iyice tüy dikiyorsun yani. Hocam saygılar.
Ya bu ne ya?
<laughs> Başlamadan bitti. iki sıfır. <laughs> Arkadaşlar.
Bu defa <laughs> kazanıyorum.
Bu defa muzaffer olacağız inşallah. Hı.
Bir dakika. Anne olsun.
De koyamadık ki daha. <laughs>
Komik şey.
Koyamadık ki daha.
Ha?
Buyurun. Ben başlıyorum.
Sen buyur.
Ha pardon. Tamam. Buyurayım bakayım. Koydum. Güzel.
Elime aldım, gördü aynısını yapmaya çalışıyor ya.
Ya sığmazsa bu buraya ki sığmıyor.
Sığar. Onu öyle ayarlamışlar zaten.
Sığmıyor.
Sığmama ihtimali yok.
İyi tamam sığdı hadi.
Ya sığmazsa deyip koyuyor, bir de caz ediliyor.
Ya sığmazsa. Güzel. Güzel. Ben de buraya koymak isterim. Güzel oldu. Oo, bir de kendi kendine hareket etti. Eyvah eyvah. İş çok tatsızlaştı şu an.
Hep tatlı olamaz.
Tamam. <laughs> Oo. Dengeliyorsun.
Sen bozuyorsun.
Bozuyorum ben, koyuyorum. Kurtarmaz. Kurtarmaz düşer.
Bu burada kalmaz. Buraya sığması lazım ama.
Ay durdu vallahi da nasıl durdu. Aman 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 aman. Dur işini zorlaştıralım, şuraya kare koyalım. Evet. Güzel. Aman hocam ne yaptın?
Bir şey diyeceğim, sana niye fazla kaldı?
Bilmiyorum. Demek ki eşit dağıtmamışız.
Hı, yendiğin gazla almışsın hepsini canım.
Ha. Lan ne oldu şimdi buna?
Evet.
Kendi kendine devirdi.
<clears throat> iki bir.
Allah Allah.
iki bir oldu.
Olur.
Güncelleme yapıyorum. ikiye bir.
Arkadaşlar iki bir.
Evet.
Final round.
Sıra bende.
Hadi bakalım.
Pek bir güzel gittik.
Hmm.
Wow, çok iddialısın.
Tabii. İyi sallandı ama yıkılmadı belki.
Aa, hemen yıkılacağını mı zannettin?
Evet.
Ay. Evet, gidiyorum.
Arkadaşlar uzun bir süre sonra galibiz.
Kazandı. Dedi, iki yüzünü sen bu defa tarafını çekin o zaman. <laughs> Hadi tebrikler.
Hadi teşekkürler.
Bir dahaki görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.